Arkadaşlar, arkadaşlar hepinize merhaba.
Şimdi arkadaşlar abime kışkırtma yapıyorum. Ne biliyor musunuz? Abimin hepsini kafasına dökeceğim.
Evet arkadaşlar, Deniz şu an odasında ders çalışıyor ve bu bütün görmüş olduğunuz legoları ne yapacağız biliyor musunuz?
Kafasına.
Deniz'in kafasından aşağıya dökeceğiz.
Anne, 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 anne.
Hazır mısınız? Annem
Abim inşallah bizi kovalamaz.
bence kovalayabilir. Hadi başlıyoruz. Bakalım Deniz ne yapacak arkadaşlar? Bence çok kızacak. Cemre Su, ben taşıyayım mı annem onu? Bana verir misin Cemre? Cemre Su. Ver anneciğim. Sen bana al. Sen bu kapağı bir tutar mısın Cemre? Abin ders çalışıyor, tamam. Arkadaşlar, ooo keyfe bak. Böyle ders çalışma olur mu?
Ders çalışmıyorum, kitap okuyoruz.
O nasıl kitap okuma? Deniz, gözlerini kapat, sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Açma, açma, açma. Ya Allah size bak.
<laughs> Cemre kaç. Cemre kaç. Cemre. Deniz, Deniz tamam. Nasıldı?
Kesin siz kışkırtma videosu çekiyorsunuz.
Aynen öyle.
Kaç? 24 saat mi?
Nasıl? Yok, 24 saate gerek yok.
24 saat mi?
Bize bu kadarlı yeter. <laughs>